Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere filler hakkında ilginç bilgiler vereceğim. Filler diğer fillerin sesini sekiz kilometre uzaklığından duyabilirler. Filler yetmiş yaşına kadar yaşayabilirler. on altı yaşındaki yetişkin olan filler hayatları boyunca nadiren dört yavrudan fazlasına sahip olabilirler. Filler arasında aile bağları çok kuvvetlidir ve ailenin reisi dişidir. De üzüntü, keyif alma, kızgınlık gibi duygular gözlemlenmiştir. Anlayamayan tek memeli fillerdir. Filin hortumunda kırk bin kas bulunur. Filler ayaklarıyla çok düşük frekanstaki sesleri duyabilirler. Filler arılardan korkarlar. Filler insanlar haricinde çeneleri olan tek memeli türüdür. Ortalama olarak bir fil günde iki üç saat arası uyur. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.